İyi akşamlar arkadaşlar. on dört Mayıs iki bin yirmi gecesinden hepinizi selamlıyorum. Arkadaşlar, bugünkü konumuz bir fizikçi olarak bir, e, askerde topçu, batarya, batarya, top bataryası, obüs komutanı olarak beni rahatsız eden bir konu var. Bu konuyu sizinle bilimsel olarak paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, savaştan önce, savaş esnasında propaganda hayatın bir gerçeğidir. Yani olmamış olayları, olayları oldu göstermek, olmuş olayları abartmak harp sanatında, toplumların yönetiminde propaganda vardır. Ama barış zamanı geldiğinde anlatılan efsaneler gerçeklerle uyuşmaz, askıda kalır, hatta komik duruma düşeriz. Şimdi birincisi şuradan bakalım. Bugünkü konumuz bin dokuz yüz on beş Çanakkale. Çanakkale Savaşları. Bu konuyla ilgili benim görüşüm, yani Mustafa Kemal'in de bir mektubunda belirttiği, maalesef bizim kurmay subaylar, kurmaylar tarafından ve devlet yöneticileri tarafından pek dile getirilmek istenmeyen mektubu, ben Sofya'da ateşeyken diye başlayan ve harbe girilmesini doğru bulmadığını beyan eden mektubu, benim görüşüm de odur. Bize ne Hristiyanların kendi arasındaki savaştan, bütün gençliğimizi kaybettik. Askerimizden daha fazla en iyi öğrencilerimizi, Galatasaray Lisesi, Tıbbiye, Harbiye, Mülkiye, ne kadar çocuklarımız varsa on dört on beş yaşında onları kaybettik. Tasvip etmiyoruz. Tabii savaş yaşandı. Tarihi değiştirme olanağımız yok. Böyle bir zaman makinesi icat edip de geriye dönüp değiştirme şansımız yok. Fakat bir Seyit Onbaşı efsanesi. Arkadaşlar, ben çocukluğumda ilkokul hocamızdan, ortaokulda, sonraki zamanlarda, şimdi televizyon programlarında meşhur hikaye. Bir de ben tekrardan dillendireyim. İşte Seyit Onbaşı Çanakkale Savaşı'nda işte arkadaşları vefat edince, şehit olunca top mermisini ateşlemesi gerekiyor. Bu iki yüz kiloluk, iki yüz küsür kiloluk mermiyi tek başına sırtlıyor. Ya Allah bismillah diyor. Obüse top, topa koyuyor. Ateşliyor. Ateşledikten sonra bu top da gidiyor. Düşmanın zırhlısını, büyük savaş gemisini batırıyor. Hatta başka rivayetlerde geminin bacasından giriyor.
Şimdi arkadaşlar öncelikle hadis ilmiyle, hadisle uğraşanlar, İmam Hatip okuyanlar, medrese çocukları, bu konuyu kendi bireysel geliştirenler bir şey duyduklarında, rivayet duyduklarında önce şunu sorarlar. Bu hikayenin, yani bu rivayetin ravileri kimler? Bunu kim anlatıyor? Şimdi eğer herkes öldüyse, şehit olduysa, e, Seyit Onbaşı da anlatıldığı gibi tek kaldıysa bu olayı bize kim anlatıyor? Kim anlatıyor bize? İkincisi, yok herkes ölmediyse, bu adam bu işi seyrediyorsa onbaşıya niye yardım etmiyor? Şimdi kafadan, kafadan yalan, hani bir yalan vardır ama bir gideri vardır. Yani yatsıya kadar gitmesi gerekir bir yalanın. Kafadan patlak hikaye. E şimdi Çanakkale'de şurada burada çok kahramanlıklar olmuştur. İlla ki vardır. Yani bir savaştır, büyük bir savaştır sonuçta. Milli duyguları falan zedelemek niyetinde değiliz ama anlatılan boş hikaye. Şimdi bu olayı kim gördü? Gör, gördüyse ölmemiş. Niye onbaşıya yardım etmiyor? Gelelim gerçeklere. Arkadaşlar, savaşlarda propaganda dedik ya vardır. Mesela ülkenin birinde terör örgütü olsun ve yıllardır devletle çatışma halinde olsun. Bu terör örgütü eylem yaptığında üç tane beş tane asker polis öldürdüğünde devlet kanalları hemen o gün akşamında bunların intikamı alındı, kanı yerde kalmadı, üç şehidimiz işte bombaladık, efendime söyleyeyim şurayı bombaladık, burayı bombaladık, on tane terörist öldürdük. Öldürse de öldürmese de bunu propaganda olarak yapar. Hem içerideki milletin moralini yüksek tutmak için yapar. Bir de bunun diğer tarafı var. Yani terör tarafı var, örgüt tarafı var veya düşman devletin kendi propagandası var. Onlar da kendi kahramanlık hikayelerini anlatırlar. Yani dediğim gibi savaş esnasında bunlar hoş görülebilir. Olur yani, var her yerde, her ülkede, her zamanda var. Şimdi gelelim barış zamanı. Şimdi ben askerde arkadaşlar iki bin iki bin bir senesinde Edirne Keşan'da yüz ikinci Topçu Alayı'nda iki yüz üçlük obüslerimiz vardı. Zamanın en büyük obüsleri, fırtına yeni yeni yapılıyordu. Yani fırtına obüslerinin başlangıcında bahsediliyordu.
Zamanın en büyük obüsleri vardı bizde. Amerikan silahları. Ben de obüs komutanıydım. Yani her kısa dönem gibi biz galiba iki yüz yetmiş yedinci kısa dönemdik. Şimdi arkadaşlar top atışları şöyledir. Birincisi, topu mevzilediğin yerle cephe arasında en az yani on kilometre mesafe vardır. Şimdi önde, şimdi sen topu öne koyup da top tepelerin arkasından görülmeyen yerden ateş eder. Önde kurmay subaylar gemilerin koordinat, muhtemelen koordinatlarını verir. İşte atış idare tarafından koordinatları verilen yerde batarya komutanları tarafından verilen istikamete atışlar yapılır. Yani normal tüfek gibi gez gör arpacık yapılarak atış edilen bir şey değildir. Dolayısıyla top mermisinin düştüğü yeri göremezsin zaten. Kaç kilometre öteye düşüyor. İkincisi, herkesin ateş ettiği yerde aynı anda yüzlerce topun patladığı yerde kimin nereyi vurduğunu bilemezsin. Hangi mermi nereye gitti. Üçüncüsü arkadaşlar, top mermisi şey gibi, e, obüs gibi yukarıdan gelip inmez. Yatay atış yapar. Yatay atış yaptığı zaman geminin bacasından girme şansı yoktur. Ve şunu da biliyoruz ki zamanın savaş gemileri yan taraftan zırhlıdır. Siz bunları yandan top mermisiyle batırma şansınız çok zor. Yani imkansız demiyorum, hele bir mermiyle falan çok çok zor. Şimdi arkadaşlar, bundan birkaç yıl önce Doktor Balart Çanakkale'de batıkları inceledi. Batıklara indiler. Ve batıkların incelemesinde bu batan gemilerin üst taraftan top mermisiyle ve üst taraftan değil de alttan büyük yırtıklarla battığı tespit edildi. Zaten aklı, aklımız bunu söylüyor bize. Top mermisiyle o şekilde ateş edemezsin, o şekilde batıramazsın. Zayiat verirsin, personel öldürürsün. Ama bir dev savaş gemisini hele o zamanın toplarıyla bir atışta falan batırma şansın da çok zor. Yani yok değil ama çok zor. Şimdi batıklar incelendiğinde gemi alttan, yani geminin altından büyük yırtıklar, mayın darbeleriyle battığı görüldü. Ama şu konuda bizim milletimize, bizim askerimize de hak veriyorum. Çünkü savaş esnasında Fransız askerlerin günlüklerinde bu konu yazılmış. Diyor ki bunlar bizi Türk topçusu batırdı. Bak onlar da zannediyor ki Türk topçusu. Çünkü görünen dünya, denizin altı görülmeyen dünya. Bugünlerde Covid on dokuz var. Bu kadar bilimsel veri olmasaydı bu virüsü biz neye atfedecektik? İnsanlar, cinlere, şeytanlara, büyücülere, şunlara bunlara bağlayacaktık.
Görünmeyen dünyayı mikroskoplar ne hale getiriyor? Görünür hale getiriyor. Şimdi asker, Fransız ve İngiliz askeri bile, yani subaylar değil, kurmay subaylar neyin ne olduğunu biliyor. Onlar çok iyi eğitimler. Geminin alttan patladığını görmüyor. Gemi batıyor, yara alıyor, bir patlama oluyor. Ne oldu? Türk top, Türk topçusu ateş etti. Bazen günlük hayatta da vardır. Bir şey olur, deprem oldu zannederiz. Ne oldu? İşte savaş uçağı ses duvarını geçiş yaptı. Veya başka bir şey. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu rivayet böyle anlatılıp geliyor. Top mermisinin şimdi bir de şöyle bir gerçek var. Biz Çanakkale'de deniz şey deniz savaşlarında on sekiz Mart'ta başlayan bu deniz savaşında ciddi manada asker kaybetmedik. Yani Seyit Onbaşı hikayesindeki gibi herkesin ölme şansı yok. Çok az asker, on civarında top top kaybettik. O savaşta biz galip tarafız zaten. Biz büyük uzayan savaş öbür tarafta. Anzak Koyu tarafında, Gelibolu tarafında gerçekleşen savaş, o Kara Savaş. Kara Savaşı'nda da biliyoruz ki Troy en büyük savaş gemisini bugün incelediğimizde o bölgede bizim ciddi manada topçumuz bile yok. Alman denizaltısı tarafından gizlice müttefiklerin arasında sızılıyor ve batırıldığını biliyoruz torpidoyla. Yine alttan darbe aldığını biliyoruz. Şimdi bu hikayeler beni rahatsız ediyor. Fizikle, bilimle alakası yok. Topçuluk gibi, harp sanatı gibi şeyle de alakası yok. Yani askerlerimizin ölmediği bir noktada herkesi öldürüyorlar. Ondan sonra onbaşı bunu yüklemiş falan diyorlar. Hatta bu Seyit Onbaşı olayı Mustafa Kemal'e de geliyor. Atatürk pek yüz vermiyor. Yani bir resim mesim çekme olayı falan oluyor ama yani Atatürk bilime, yani hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen adam bugün bunun gibi safsatalarla işi olmaz. Yani neresini düzeltelim? Deve, devenin misali. Nereden bakarsan orası bozuk. Bir de arkadaşlar düşmanın gemileriyle geliyor. Dünyanın en büyük topları gemi toplarıdır. Karadaki toplar karayolunda hareket etmek zorunda. Bir de bin dokuz yüz on beşi düşün, karayolu falan yok. Toprak yollarda, kanun yollarda çekebileceğin, götüreceğin toplar küçük toplar zaten.
Şimdi sen eğer görerek atış yapacaksan, yani bizim toplarda da bu görerek, görerek atış kaldırıldı. Bizim zamanımızda şöyle vardı. Diyelim ki düşman tankı gördün, sana doğru yaklaşıyor. Obüsün namlusunu çevirip top obüsün ona görerek atış yapma şeyin vardı. Daha sonra bunu kaldırdılar, eğitimden çıkardılar. Şimdi Çanakkale'de eğer Seyit Onbaşı durduğu gemiyi görme mesafe, böyle bir şans yok. Çünkü düşman savaş gemileri kıyıyı artık süpürüyor, cehenneme çeviriyor. Onların topları kara toplarının on yirmi misli büyük. Dolayısıyla denizde istediğin yere bir topu, ağır bir makineyi götürebilirsin. Karada götüremezsin. Dolayısıyla arkadaşlar bu hikaye beni çok rahatsız ediyor. Her yerde anlatıyorlar. Ne bilimle, ne ilimle, ne efendime söyleyeyim askeri harp sanatıyla da ilgisi yok. Şimdi son olarak şunu söyleyeceğim. Bizim kurmay subaylar zaten buna inanmıyorlar. Yani ciddi manada askerliğini bizim zaten genelkurmay başkanlarımızın kökeni topçudur. Çünkü önde piyade birlikleri var, komando birlikleri var. Arkadan sen atış desteği veriyorsun. Tamamen zeka ve senin orada başarın öndeki grubun ilerlemesini sağlıyor. Senin hatan o grubu yok ediyor. Dolayısıyla bizim kurmay subaylarımız ciddi harp sanatını bilen subaylar bu tür şeylere yüz vermiyorlar. Fakat onlar da ses çıkartmıyor. Ama arkadaşlar durum budur. Bu hikaye beni çok rahatsız ediyor. Palavranın üzerine bir kahramanlık şeyi kuruyorlar. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.